Aynen öyle. Vallahi doğru söylüyorsun. Gel de İstanbul'da yaşama. İstanbul'dan alırım. Ne Erzurum'dan alacağım diyorsun.
Tabii canım, kirası da mesela ikisinin farklı 600 ikisi.
<laughs> Yani sen şimdi oradan mesela 500-600 aldığın evi ne kadara vereceksin kiraya?
600'er 1500 2 arası falan olur.
Hah. E şimdi burada 2,5-3 arası oldu kiralar.
Burada gene 2'nin üzerine. Tabii abi.
Yani iyi bir düzgün bir evde değil mi? Yani hani 2,5'tan aşağı ev yok. Yani çok eskiysen ne o ayrı da. Benim sokağımda 3000 liraya kira var ya.
Bu şey allak bullak etti piyasayı ya. Yazın düşürdüler ya faizleri.
Hı hı hı. Hı. Aynen. Aynen aynen aynen.
O cidden allak bullak etti piyasayı.
Doğru söylüyorsun, evet.
Ondan sonra da fiyatlar böyle uçtu. Hala da şey olmadı.
Ya bu ülkede kolay kolay.
İlginç alıcısı da var abi yani. Bir şekilde alınıyor yani.
Ya var da yani biraz Araplar o işe çok rağbet gösterdi. Vatandaşlık alacaklar diye.
Burada değil mi? Herhalde.
Hani o da oldu ya.
Erzurum'da 600 bin lira eve veren insanların olması beni şaşırttı yani. Apartman dairesi yani abi.
Aynen. Nedir yani? Ne farkı var yani?
Müstakili gene dersin hani anlarsın da. Burada dediğin gibi abi Araplar falan hani rezidansları falan deli gibi alıyorlar.
Aynen.